Herkese merhabalar, bol kazançlar diliyorum değerli arkadaşlar. FiboBuLL YouTube kanalından bir başka eğitim videosu ile daha birlikteyiz. Hatırlarsanız geçtiğimiz günlerde yaklaşık sekiz gün önceymiş. Kademeli alım satım nasıl yapılır isimli bir video çekmiştik. Bakın burada. Bu video çok beğenildi. Özel mesajlarla geri dönüşlerde gerçekten beğenildiğini ve işe yaradığını anladım. Dolayısıyla ben de bu videonun ikincisini yapacağımı da zaten söylemiştim. Çünkü birincisinde anlatmam gereken şeyleri de tamamını anlatamamıştım. Bu sebeple şimdi bu videoda kademeli alım nasıl yapılır ikinci bölüm diye adlandırabiliriz. Şimdi birinci videoda anlattığım şeyleri izlemeyenler varsa lütfen önce birinci videoyu izlesinler. Ee, birinci videoda anlatamadığım şeyleri de şimdi sizlere anlatmaya gayret göstereceğim. Şimdi kademeli alım satım konusunda geri, bana gelen geri dönüşlerde biz bunu hiç böyle bilmiyorduk. Ee, çok güzel şeyler öğrendik ve bundan sonra uygulamaya çalışacağız diye geri dönüşler aldım. Ve buna çok mutlu oldum açıkçası. Yani demek ki küçük yatırımcıyı bilinçlendirme adına kanal olarak güzel şeyler e, yapıyoruz diye düşünüyorum. Şimdi peki gelelim diğer konuya. Kademeli alım satımda yapılan yanlışlar. Biz küçük yatırımcılar neyi beceremiyoruz? Nerede hata yapıyoruz? Neyi kaçırıyoruz? Teknik analiz öğrenmeye çalışıyoruz, takas analizi öğrenmeye çalışıyoruz, temel analiz yapmaya çalışıyoruz, bilançolara bakıyoruz, uygun yerde aldığımızı zannediyoruz ama biz neyi beceremiyoruz? İşte bu videoda onu işleyeceğiz. Bir kez daha hoş geldiniz. Başlayalım şimdi kafalardaki soru işaretlerini gidermeye. Öncelikli olarak böyle bir ana aslında birkaç tane değinmek istediğim konu var. Lütfen dikkatli dinleyiniz. Burayı dikkatli dinlemeniz sizlerin menfaatine olacaktır. Şimdi doğru zamanda almak satmak. Buradan ne anlayacağız? Çok geniş bir tabir ama çok da sizleri sıkmadan kısaca anlatmak istiyorum. Buradaki zamandan kastımız ne? Buradaki zamandan kastımız aslında bildiğimiz zaman, <laughs> yani an diye tabir edilen, işte ay diye tabir edilen, gün diye tabir edilen, dönem diye tabir edilen, çeyrek diye tabir edilen, e, quarter diye tabir edilen İngilizce tabirli, işte yılbaşı diye tabir edilen tam olarak bu zamandan bahsediyoruz. Yani anladığınız zaman neyse o zaman.
Doğru zamanda almak satmak neden önemli? Şimdi değerli arkadaşlar, örneğin Bitcoin'i ele alalım. Sadece hisse senedi yatırımcıları bizi izlemiyorlar. Bitcoin'i ele alalım. Bitcoin'de bir düşüş sonrası Amerika Merkez Bankası Fed'den faiz indirimi bekleniyor bir süreden beri. Hala gelmedi, o ayrı bir konu ama. Örneğin faiz indirimi beklentisi çok fazla arttığı için diyelim ki ve faiz indirimi Bitcoin'in fiyatına direkt olumlu olarak etki edeceği için örneğin faiz indirim beklentisi tavan yaptığı zaman benim için Bitcoin tarafında alım yapma zamanıdır. Bakın bu bir zamandır. Gelelim bizim endeksimize. Bizim endeksimiz <clears throat> tabii hisse bazında da şimdi açıklayacağım. Endekste kritik zamanlar vardır, kritik dönemler vardır. Bu dönemlere yakın olduğumuz zamanlarda daha dikkatli olmamız gerekir. Örneğin seçimler gibi, e, örneğin başka bir takım gelişmeler gibi e, veya da hani Allah göstermesin ülkenin başından bir ciddi felaket geçtiği zaman veya uluslararası bir pandemi gibi bir sıkıntı olduğu zaman, bakın hep bunu anlatırken bile zaman tırnak içerisinde zaman kelimesini kullanıyorum. Dolayısıyla zamana dikkat etmemiz lazım. Alım yapacağımız zaman bize neyi ifade ediyor? Satım yapacağımız zaman bizi neyi ifade ediyor? Şimdi bakın biraz daha somut örneklerle devam edeceğiz. Bakın Coca-Cola hissesi değil mi? Bir içecek ve birçoğumuzun tüketmeyi sevdiği, soğuk olarak tüketmeyi hoşlandığımız bir içecek. Örneğin hiç dikkat ettiniz mi bilemiyorum. Coca-Cola hisse senedini almak istiyorsunuz. Ve tabii ki özellikle orta uzun vade bilançolar biraz daha önemli oluyor. Bakın Coca-Cola hissesinin şu anda e, ne diyelim bilançosunu açtık. Tek tek incelemeyeceğim ama bir şey sadece göstermek istiyorum size. Bakın çeyreklik satışlar, çeyreklik FAVÖK, çeyreklik net kar. Şimdi üçü de bilanço incelemek için önemli ana unsurlar. Zaten bu sitede bu yüzden bu ana ekrana bunları koymuş. Şimdi çeyreklik satışlarını bakın şöyle baktığımızda böyle histogram içerisinde bir yükseliş olan dönem hangi dönem? Bakın on ikinci ay. iki bin yirmi iki on ikinci ay. Peki çeyreklik FAVÖK'e bakalım iki bin yirmi iki on ikinci ay. Çeyreklik net kâra bakalım iki bin yirmi iki on ikinci ay. Peki şimdi iki bin yirmi üç on ikinci aya bakıyoruz. Yine çeyreklik net kârda ciddi bir artış var. Yine iki bin yirmi üç on ikinci ay görece güzel bir yerde. En azından sekiz ve e, özür dilerim üç ve altıdan daha güzel bir yerde. Burada on ikinci ayda FAVÖK'te biraz düşüş olmuş. Yani bir hisse senedine yatırım yapmadan önce açıkladığı karlar, e, satışlarını hangi dönemde daha çok artırmış? Bunun gibi ana unsurları da yatırım yapmadan önce hangi zamanda bulunduğunuzu lütfen gözden geçiriniz. Mesela bilanço tarihi yaklaştıysa ve geçmiş dönemde o çeyreklik bazda o bilanço döneminde e, karnesi nasıl olmuş? Buna benzer hareketler yapabilir mi? Benim almak istediğim bu hisse senedi e, mevsimsel olarak acaba uygun mu? Örnek verelim, çok klasik bir örnektir bu. Bazı borsa yatırımcıları vardır. Teknik analiz bilmezler. Temel analiz çat pat bilirler. Haberlerle sağdan soldan birkaç duyumlarla yatırım yaparlar ama belki de sizden ve benden daha iyi yatırımcılardır. Yatırımcılardır. Bununla ilgili bazı caps'ler de vardı komik. Yani işte bazı yatırımcılar var. Mayıs ayı geldiği zaman veya Mart, Nisan, Mayıs ayı geldiği zaman ne yapıyor? Yazın rağbet gören sektörlere yöneliyor. İçecek sektörü bunlardan bir tanesi. Turizm sektörü bunlardan bir tanesi. Bazı yatırımcılar var. Kış ayları gelmeden önce yaz aylarında belki Ağustos ve Eylül'e doğru ne yapıyor? Kışın yükselme potansiyeli olan hisselere yöneliyor. Ne, ne gibi? Yunsa gibi mesela. Bunun gibi işte e, mevsimsel traderlık diyelim, mevsimsel yatırımcılık yapan insanlar da var. Siz tamamen böyle olmasanız da en azından özellikle orta uzun vade alacağınız hissenin zamanına tırnak içerisinde dikkat ediniz. Mesela Yunsa'da da şöyle baktığımda Eylül aylarının e, gayet başarılı geçtiğini, özellikle satış itibariyle, e, FAVÖK itibariyle, çeyreklik net kar itibariyle Eylül aylarının daha başarılı geçtiğini görüyorum. Tabi bu biraz daha detay bir konu. Çok fazla sizleri sıkmadan diğer konumuzda devam edelim. İkinci konumuz ne? Doğru yerde almak satmak. Doğru yerden kastımız işte teknik analiz orada bize bu cevabı verecek. Yani hisse bir, e, birinci videoda bunu yeterince anlattım, çok detay vermeyeceğim. Hisse bir tepeye yakın bölgede mi? Şöyle bir yapıda mı? Ya da hisse tepeyi yapmış, düzeltmesini de yapmış ve yeniden bakın yeniden şöyle bir kırılım yapmış ve atağa geçme döneminde mi? Şimdi bir, e, özür dilerim şu yanlış oldu. Şunu alalım şöyle bir düzeltelim. Evet. Bir bu tepeye yakın yerlerde dolanan, buralarda gezinen bir hisse senedi var. Bunun yukarı gitme ihtimali nedir? Bunu bir düşünün lütfen. Aşağı gitme ihtimali nedir? Bir de şurada ikinci bir örneğimiz var. Hisse tepeyi yapmış, düzeltmesini yapmış, düzeltmeden sonra yeni bir kırılım yapmış. Bunun yukarı gitme ihtimali mi daha yüksek size göre? Bunun yukarı gitme ihtimali mi daha yüksek? Bu da işte bize doğru yerde almak satmak konusunda bir cevap verecektir. Bir diğer konu kar zarar dengesini anlamak. Bakın değerli arkadaşlar, küçük yatırımcı olan bizlerin en büyük sorunlarından bir tanesi de kar zarar dengesini anlayamıyoruz.
Bir hisse senedi aldıktan sonra hisse senedi kârda ilerlerken keyfimiz güzel oluyor. Kahvelerimizi, çaylarımızı içiyoruz. Moralimiz bozulmuyor. Gündelik hayatımıza devam ediyoruz. Rutin işlerimizi yapmaya devam ediyoruz. Ama o hissede bir karımız olduğunu o an algılayamıyoruz. Algılasak bile bu bizim ve nefsimizin hoşuna gidiyor. Ben bir karar verdim. Bir paramla bir ticari ürün aldım ve o üründen ben şu an kar ediyorum diyoruz. Bu egomuzu okşuyor, gururumuzu okşuyor ve o kar sürekli olarak, sürekli olarak artacak zannediyoruz. İşte en büyük yanılgımız bu. Birazdan somut örnekler vereceğim size. Örneğin ne demek istiyorsun sen? Bir hisse senedi satın aldınız. Yükselmeye devam etti ve hisse senedinin fiyatı buralardayken sen o hisse senedinde örnek vereyim yüzde yirmi kârdasın. yüz bin liralık bir yatırım yapmışsın ve yirmi bin lira yirmi K senin burada bir kârın var. Sen ne diyorsun? Ya işte belki senin bir aylık kira bedelin, belki senin işte mazot paran, tamamen şu an örnek olsun diye bunları veriyorum. Diyorsun ki ben e, bir kira bedelimi şu anda yaptığım bu doğru yatırımla kazandım. Aslında ne biliyor musun? Kazanmadın. Neden? Çünkü o yirmi bin kar hala orada duruyor. O yirmi bin kar senin hala o aracı kurumunun ekranında artı yirmi bin diye gözüküyor. Senin hesabına gelmemiş, cüzdanına girmemiş, cebine girmemiş. Sen o yirmi bin karla başka bir şey almamışsın. Sen o yirmi bin karı oradan çekip kiranı ödememişsin. Dolayısıyla o yirmi bin para senin değil. Orada ekranda görünen rakamdan ibaret. Ne zamana kadar? O karı alana kadar. O karı aldığın zaman o para senin o hisse senedinden kazandığın para olacaktır. Bir diğer konuya gelelim. Madalyonun diğer yüzü zarar konusu. Şimdi senin bir hisseden işte yüzde beş zararın var. Tamamen yine tahmini söylüyorum. beş bin lira zararın ediyor bu da. beş bin lira zararın oluyor. Şimdi beş bin lira zarar önce senin gözüne ne oluyor? Küçük geliyor değil mi? beş bin lira zar, zarar. Ben bu hisseye yüz bin lira yatırmışım kardeşim. beş bin lira da olabilir. İnişli çıkışlı dünya burası. Piyasa dediğin zaten böyledir. beş bin lira zarar nedir ki diyorsun. Hiçbir aksiyon almadan umut ederek düşer, şey özür dilerim, çıkar ya, düzeltme yapıyor. Çıkar ya işte e, hisse şu an dinleniyor falan diye kendini ne yapıyorsun? Avutuyorsun. Bu beş bin lira bir beş bin lira daha ekleniyor. Bir beş bin lira daha zarar oluyor. Toplam zararın ne oldu? on bin lira oldu. Bu, bu kez biraz dişe dokunmaya başladı. Seni rahatsız etmeye başladı bu on bin lira zarar. Derken Diyorsun ki, diyorsun ki dönecektir ya on bin lira zarar. Şimdi satarsam on bin lira zararla ayrılmış olacağım ben bundan. Niye ben on bin lira zarar edeyim ki? Yazık günah deyip o hisseden çıkış yapmıyorsun ve ne oldu? Geçmiş olsun, içeride kaldın. İşte bu tabirde içeride kalma diye anlatılıyor. Şimdi birazdan size somut örneklerle vereceğim ve aklınıza en çok takılan sorulara cevap olmak için size yardımcı olacak bazı şeyler tanıtacağım. Muhtemelen bu videoda biraz uzun olacak ama güzel bir video olacak. Devam edelim. Somut bir örnek vererek konuyu size biraz daha detaylı anlatmaya çalışacağım. Nerede hata yaptığınızı ve o hatayı yaparken aslında hata yaptığınızı bildiğinizi ama bir türlü bunu anlamak istemediğinizi ve aslında bunun sebebinin gayet yine tırnak içerisinde söylüyorum psikolojik olduğunu göstermeye çalışacağım. Örnek verelim, Birleşim Mühendislik Isıtma Soğutma B R L S M koduyla Borsa İstanbul'da işlem gören hisse senedinin bir yapısına bakalım. Hisse senedinin fiyatı, tabii şu an geçmişe döndüm, yanlış anlaşılma olmasın, tamamen örnek vermek için açtık bunu. Peki yirmi bir kırk iki iken hisse senedinin fiyatı burada sen bir alım yaptın. Burada bir alım yaptın. Güzel, hayırlı olsun. Umarım kazanırsın diyelim. Peki bak hisse senedi fiyatı ne oldu? Yükseldi. Güzel. Gayet güzel bir karar vermişim diye düşünüyorsun sen. Şu anda ne kadar kârdasın? Tabii nasıl aldığın konusuna değinmeyeceğim. İşte belki bir yerden duydum, belki kendin analiz yaptın, bilemiyorum. Peki şu anda bakın aldığın zamandan bu zamana beş günde altı günde yüzde otuz üç yükselmiş. yüzde otuz üç. Yani yine yüz bin lira klasik mantıkla anlatmaya devam edersek otuz üç bin lira sana para kazandırmış. Ama bakın daha gidecek gibi duruyor. Yapı gayet güzel. Sen diyorsun ki ben öyle bir hisse senedi aldım ki arkadaşım yüzde otuz üç kar ettim ya. Çok güzel bir tercih yapmışım. Bu daha gider bence. Daha gider bu diyorsun. Peki eyvallah, gidebilir mi? Gidebilir. Dönebilir mi? Tabii ki dönebilir. Akıtmaya devam edelim. Evet peki. Burada yüzde otuz üçü almadın sen. Devamında ne oldu? İyi ki almamışsın. Belki de. Belki de iyi ki almamışsın. Bak, bak şimdi. Şuradan kabaca. yüzde yetmiş kar verdi. Sen diyorsun ki ben buradan, hatta acemiler ne diyor? Özellikle Bitcoin, altcoin ve Forex tarafındaki acemiler. Ben zengin oldum. Öyle kararlar veriyorum ki bir pozisyondan yüzde yetmiş, yüzde seksen, yüzde yüz kar alıyorum. Ben bu hisseye yirmi bin lira yatırmıştım. Keşke yüz bin lira yatırsaydım diyorsun değil mi sen burada? yüzde yetmiş kârdasın. Peki hisse dönüyor, şuraya geliyor. Senin yüzde yetmiş kârın yüzde kırka düştü. Sen ne diyorsun? Bakın psikolojik olay, işte psikoloji faktörü burada devreye giriyor. Sen diyorsun ki ben daha dört gün beş gün önce yetmiş bin lira kârdaydım. Şu anda benim bu kârım kırk bin liraya düştü. otuz bin lira kaybettim zannediyorsun. Hayır arkadaşım, otuz bin lira kaybetmedin.
otuz bin lira kaybetmedin. Şu an hala kırk bin lira kârdasın sen. Risk almaya devam ettin ve kârdan kay- kaybettin sen o anda. Ne diyoruz? Parayı çekmezsen, parayı çekmediğin sürece o para senin değildir. İşte bu klasik, <laughs> e, hatta bu röportaj adamın bir komik videosu vardı. Hani uzun vade yatırımcılar, mecburen uzun vade yatırımcı olanlar. E, satmadığın sürece zararlı değilsin diye bir tabiri var ya. <laughs> Yani tamam doğru ama işte e, tamamen de doğru değil. Öyle söyleyeyim. Peki devam edelim. Şimdi burada da almadın, burada da almadın, dedin ki e, ya daha bir hafta önce ben de daha çok çok kârdaydım. Bu düzeltme yapıyor, dinleniyor. Dinlendikten sonra devam edecek bu yoluna. Ben anladım ben bu hissenin yapısını. Güzel hisse bu dedin. Devam edelim. Doğru, haklı çıktın. Ama sen hala inatla kar almazsan, hala karın en azından bir miktarını realize etmezsen o karı senden ne yaparlar? O karı senden böyle azar azar alırlar. Gördünüz mü? Şimdi konu şu. Kademeli satım konusuna gelelim. Geçen sefer kademeli alımdan bahsettik. Kademeli satım konusuna gelelim. Şimdi bunu nasıl yapacağız? Bunu nasıl yapacağız? Şimdi kademeli alımda nasıl birinci kademe, ikinci kademe, üçüncü kademe, dördüncü kademe alım yaptıysak, satımda da ben benim bir karım varsa o karı ben kademeli kademeli parça parça almam gerekiyor. Ee, yani böyle tabiri caizse parça parça koparmak gerekiyor. Bunu da Türkiye'de bir zaman meşhur olan bir e, <laughs> YouTube yayıncısının tabiri biliyorsunuz. Parça parça koparmaktan bahsediyordu ya. Bakın. Neyse konuyu dağıtmayalım. Burada şurada kırmızı bir mum attı ve sert bir ayı mumu bu. Senin burada karın yüzde kırk iki, yüzde kırk iki. En azından burada karın yarısını al. kırk bin lira sen burada kârdasın. yirmi bin lirasını al, at cebine dursun. Lazım olur ileride. Bu böyle gitmeyebilirdi de. Buradan çok sert dönebilirdi de. Şimdi burada teknikleri anlatmaya başlayalım. Anlatmak istediğim çok şey var. Ee, o yüzden böyle kafalar karışıyor olabilir. Burada teknikleri anlatmaya başlayalım. Tekniklerden bir tanesi şu. Şimdi burada karın tamamını çekersin. kırk bin liranın tamamını çekersin. Ana parayı içeride bırakırsın. Ne yaparsın? Karı almış olursun ana para içeride. Bu birinci teknik. İkinci teknik ne? Ana paran yüz bin liraydı. yüz bin liranın tamamını çekersin. kırk bin lira içeride kalır. Kar içeride kalır. Ne yaparsın? Maliyet sıfırlamış olursun. Bu da bir başka teknik. Ama sen burada satış yapmayı bilmezsen, burada satış yapamazsan, elin sata gitmezse seni bir gün içeri alırlar.
Konuya dönelim arkadaşlar. Şimdi İngilizce bir tabiri vardır bu traderlıkla ilgili, yatırımcılıkla ilgili. Derler ki trend is my friend. Yani trend benim dostumdur. Evet doğru. Trend tersine işlem yapmayın derler. Doğru. Ama, ama diyorum bakın buraya bir e, parantez açıyorum. Biz küçük yatırımcılar neyi bilmiyoruz? Yükselirken satmayı bilmiyoruz. Yükselirken satacağız. Ama burada, ama burada, ama burada. Tepeden satamazsın zaten. Sana onu müsaadeyi vermezler. Sana tepeden sattırmazlar zaten. Belki e, şansa kadere bir ihtimal. Ama piyasa yükselirken, hisse senedi yükselirken satmayı öğrenmezsek, ben bunu Telegram'daki arkadaşlara hep söylüyorum. Piyasa yükselirken satmayı öğrenmezsek bakın düşerken de alamayız. Yükselirken satmayı öğreneceğiz. Düşerken de almayı öğreneceğiz. İşte bunu yaparsak balinaların daha az yemi olacağız. Balinaların daha az mezesi olacağız. Yükselirken satmayı öğreneceğiz arkadaşlar. Yükselirken satılır mı? Evet satılır. Yanlış öğretiyorlar çünkü. Trend is my friend. Eyvallah ama işte her zaman öyle değil. Şimdi yükseliyor, karın var. Yükseliyor, karın var. Almıyorsun sen o karı. Niye almıyorsun? Daha da yükselecek umuduyla almıyorsun. Ama bu gelir şuradan şöyle yapar. Devamında şöyle bir hareket yapar. Sen bırak karı, zarara bile geçersin. Yani zarara bile uğrarsın. Dolayısıyla burada bakın lütfen unutmayınız. Yükselirken satmayı öğrenemezsek düşerken alacak paramız olmaz. Yükselirken satacağız, düşerken alacağız. Biz ne yapıyoruz şu an? Biz ne yapıyoruz şu an? Sadece düşerken almak aklımıza geliyor. Niye? Çünkü zarardayız. Niye? Çünkü maliyet düşürme diye saçma sapan bir şey öğrenmişiz birilerinden ve buralarda olan maliyetler buralara indiği zaman biz kar, kar elde ettik, maliyet düşürdük diye düşünüyoruz ama belki de bu buradan daha da aşağı gidecek. Peki konuyu yavaş yavaş şimdi artık toparlayalım. Ee, tabii bu bunun gibi içeriklere devam edeceğim ama şimdi bana gelen en çok gelen sorulardan bir tanesi, hocam yüzde yedi işte kârdayım, ben bu hissede kârdayım, ne yapayım? Bakın şimdi. Ben bu hissede kârdayım, ne yapayım? Gene şöyle geri dönelim. Evet, bunun yükseldiğini bildiğim için bu arada bu hisseyi açtım. Hiçbir şey bilmiyorsan indikatörlerden faydalan. Hiçbir şey bilmiyorsan. Mesela ben burada bir alım yaptım. Şurada bir alım yaptım ve kârdayım. Şurada yapalım o alımı. Örnek biraz daha somut olsun. Burada yapalım o alımı. Hocam benim bu hissede şöyle bakıyorum.
İşte yüzde on altı karım var. Karımı alayım mı? Döndü mü? Veya hadi biraz daha absürt hale getirelim örneği. Yükselmeye devam etsin. Şöyle. Evet. Hocam benim bu hissede bir karım var. Ne yapayım? Karı alayım mı? Değil mi? En çok kafalardaki soru işareti bu. Eğer sen teknik analiz çok hakim değilsen, e, trendleri falan çizemediysen veya bunları çizmene rağmen kafanda soru işaretleri varsa ben sana faydalanacağın indikatörleri şimdi vereceğim. Bunlardan birkaç tanesini vereceğim ya da. Şimdi bir tanesi bir tanesi Anıl Hoca'nın Most indikatörüdür. Göstergeler kısmına Most yazarsanız çıkacaktır. Bakın Most by Anıl Hoca. Aslında Kıvanç Hoca, Anıl Hoca'ya ait bir indikatördür. Kıvanç Hoca da bunu tüm dünya, dünyaya tanıtmıştır. Most indikatörü bakın buy sell sinyalleri veriyor. Bu konu bu değil, konu bu indikatör değil. Belki bir gün bu indikatörü tanıtırız, sorun değil ama en azından bakın bu bir aslında iz süren stop indikatörüdür. Yani fiyat fiyatı geriden takip eden bir stop sistemidir. Mesela şöyle bir akıtalım. En azından bak sana bir disiplin verir bu. Sat, sata elin gitmiyor mu? Satmak istemiyor musun? Ne zaman satacağını bilemiyor musun? Gir bu Most indikatörüne. Sana muhtemelen bu default ayarlarıyla ayarları sıfırla diyelim. on dörde iki şeklinde gelecektir. Bu biraz daha uzun vade. Sen bunun ayarlarını sekize iki şeklinde yapabilirsin. Az önce benim yaptığım gibi çok önemli değil. Ama bak mesela sata elin gitmiyor mu? Ne zaman satacağını bilemiyor musun? Şöyle yapalım bak. Hala sattırmıyor sana, gördün mü? Ki hissede gitmeye devam ediyor. Bak şu an aşağı bir kırılım geldi. Hatta şunu bir de show crossing signals diyelim. Sinyalleri göster diyelim. Evet. Bak hala sat gelmedi ama kırılımlar gelmeye başladı. Hiçbir şey bilmiyorsan burada aşağı kırılımlar gelmeye başladığında ne yap? O hisseyle artık vedalaş. Gerçi hala sell gelmedi ama birazdan evet şimdi geldi. Yani hiçbir şey bilmiyorsan Most'u kullanabilirsin. Ya da e, bizim Kıvanç Hoca'nın Trailing Stop Loss diye bir indikatörü var. Şunu kapatalım. Göstergeler kısmına Trailing Stop Loss yazarsanız göreceksinizdir. Böyle bir indikatör var. Bu indikatör de yine fiyatı hemen gerisinden, hemen arkasından takip eder. Adı üstünde iz süren stoptur. Mesela burada bir karım var. Bu karı en azından bir kısmını nerede almalısın? Şurada. Hangi mumla beraber? Çünkü aşağı doğru kırılmış şu mumla beraber. Anlaşıldı mı değerli arkadaşlar? En azından hiçbir şey bilmiyorsanız da bu indikatörlerden faydalanabilirsiniz. Yayın süresi yine çok uzayacak. O yüzden bu yayına da son vermek durumunda kalacağım. Galiba e, yani bu bu konuyu anlatmak için dört beş video mu çekmek lazım bilemiyorum. Hala anlatmak istediğim çok şey var. Ama yayın süresi çok uzun olmasın.
Peki e, kademeli alım satım ve yatırımcılık konusundaki ikinci videoyu da geride bıraktık. Umarım herkes için faydalı olacaktır. Herkese bol kazançlar diliyorum. Hoşça kalın.